Bölüm bir. Kamulaştırmanın doğal süreci. Ulusal devlette, özellikle geçiş aşamasında, özel sektöre, direkt olarak bir devlet müdahalesi söz konusu değildir. Öncelikle özel işletmelere, devlet işletmeleri karşısında rekabet hakkı tanınır. Devlet, üretim bandında, istediği her işletmeyi kurabilir. Devlet, üretim sektöründe ulusal ekonomiyi kalkındırmak adına, tüm ekonomik girişimlerde bulunabilir. Geçiş aşamasında, özel sektör ile devlet işletmeleri arasında, rekabet vardır. Kamu üretimi ile özel üretim arasında kalitenin belirleyicisi, tüketicilerdir. Üretim bandı, arz ve talep dengesini karşılar. Devlet üretimi aracısız olarak halka ulaşırken, özel üretim, aracılarla çalışıyordur. Özel sektör, yalnızca devlet işletmeleri ile değil, aynı zamanda kendi içinde de rekabet halindedir. Ulusal sosyalist ideolojinin, doğal ekonomi öngörüsüne göre, eğer devlet, üretim bandına giriş yaparsa, özel sektör, devlet müdahalesi gerektirmeden, devlet işletmeleri karşısında ayakta kalamayacak ve kamuya evrilecektir. Devlet, üretim bandına dahil olmadan önce, rekabette keskin kuralları belirler. Süreç, yabancı merkezli işletmelerle, yerli işletmelerin birbirinden ayrılmasıyla başlar. Devlet işletmeleri, yerli kaynakları edinmek için para ödemezken, özelleştirmeler kaynakları parayla alıyor, vergi ödüyor ve aracılarla çalışıyordur. Devlet, rekabette tek fiyat belirleyicidir. Kamu şirketlerinde çalışan tüm vatandaşlar memur statüsünde, sosyal haklara, insani çalışma saatlerine, tatmin edici maaşlara sahiptir. Özel sektörde, iş gücü kapasitesi minimumda tutulur. Az işçi ile maksimum verim beklenir. Çalışanlar, vasıf gerektirmeyen bir işçi ise, asgari ücrete mecburdur. Hatta, vasıflı işçi aranmasına rağmen, yine asgari ücrete mecbur bırakılır. Birçok sosyal haktan mahrumdur. Ek mesai ücretleri verilmez. Çünkü, asgari ücret, aylıktır. İş tanımınız yoktur. Gün içerisinde ne kadar çalıştığınız veya bir ay boyunca ne kadar çalıştığınız önemsizdir. Ay sonunda alacağınız maaş, asgari ücrettir. Emek olgusunun karşılığı yoktur. Bir ülkede, işçilerin haklarını korumak için, sendikaların var olması, utanç tablosudur. Şimdi de, geçiş aşamasında, devlet işletmelerinde istihdam edilecek vatandaşların, haklarını gözlemleyelim. Özel sektörün, doğal ekonomi dengesinde, neden devlet işletmeleri karşısında ayakta kalamayacağını anlayalım. Devlet, üretim bandına girdiğinde, milyonlarca istihdam açığı doğacaktır. Kurulacak tüm üretim fabrikaları, yeni iş kollarını doğurur. Tüm aşamalar, çok önceden planlıdır. Sosyalist ekonomide, ders içeriğinin en başında, özel sektör için verdiğimiz örneğin aksine, maksimum işçi ile, maksimum verim beklenirken, emek olgusu önem kazanır. Vatandaşların hakları, devletin güvencesi altındadır. Bugünün aksine işçi maaşları, aylık değil, saatliktir.
İşçi maaşları, saat üzerinden hesaplanır. Örneğin, A kişisi, beş saat çalışarak kazandığı gelirden memnundur. Fakat B kişisi, beş saat çalışarak kazandığı gelirden daha fazla kazanmak isteyebilir. İşte sosyalist ekonomide, fırsat eşitliği ve emek olgusu burada devreye girer. B kişisi, dilerse on saat çalışabilir. A kişisi ise beş saatlik kazancı yeterli görmüştür. Yalnızca tek bir devlet işletmesinde, iki yüz kişilik bir üretim konstrüksiyonunda, toplamda iki bin kişi, farklı zaman dilimlerinde, yani kendi belirledikleri vardiya aralıklarında, istihdam ediliyordur. İşçiler, memur statüsünde ve tüm sosyal haklara sahiptir. Emek, eşittir kazanç olgusu, önem kazanmıştır. Her bir çalışanın, iş tanımı vardır. İş tanımı dışında, çalışanlara herhangi bir ek iş yükü verilemez. Kapitalist ekonominin aksine, vatandaşların artık sindirilmesine ve alternatifsiz bırakılarak, özel sektöre mecburiyetine gerek kalmamıştır. Bu durumda vatandaşlar, haklarını alamadığı özel sektörde çalışmayı istemeyecektir. İnsan kaynağını geçiş aşamasında kaybeden özel sektörün, bu çöküşten kurtulmak için iki seçeneği olacaktır. Ya çalışanlarına, devlet işletmelerinin verdiği hakların aynısını vermeli ve işçi kaybetmemeli ya da işletmesini geçiş aşamasındayken kamulaştırmalıdır. Aksi halde, sosyalist ekonomiye tam geçiş sağlandığında, özel sektörün çöküşünde devlet desteği sağlanmaz. Fakat, henüz geçiş aşamasında, özel şirketler batmadan kamulaştırılma hakkını kullanabilir. Kamulaştırma hakkı, işletmenin kendi isteği ile tüm marka haklarını, kaynak ve araçlarını ve hisselerini devlete devridir. Bu hakkı kullanmak veya kullanmamak, işletmelerin kendi inisiyatifindeyken, sosyalist ekonomiye tam geçiş sağlandığında devlet, resmi ekonomi modelini, yasalarını ve toprak bütünlüğünü korumak adına, özel işletmeleri, tüm hakları ile birlikte doğal olmayan yollarla kamulaştırabilir. Devletin, henüz giriş yapmadığı bir üretimde yer alan özel işletmeler, kamulaştırma hakkını kullanamaz. Devletin, giriş yaptığı üretim dalında yer alan özelleştirmeler, kamulaştırma hakkına sahip olur. İşçiler, aslında kendisi de işçi olan patronlarına hizmet ediyordur. İşçi olan patronlar, bir diğer işçi olan bankalara hizmet ediyordur. İşçi olan bankalar ise en tepedeki gerçek patrona, yani kapitalizme hizmet ediyordur. Bu durumda, kapitalizmin altında köleleştirilen alt işçiler, ulusal sosyalist devletin, asıl hedefindeki düşmanlar değildir. Devletin, asıl hedefi kapitalizmi milli sınırlardan dışlamak ise, tüm alt işçileri onun elinden kurtarmak ve ona bağımlılığı kopartmak gerekir. Artık, alt işçiler, ona hizmet etmiyordur. Ulusal sosyalist ideolojinin, tasarlamış olduğu sosyalist ekonomi, tam olarak bunu amaçlar.
Kapitalizm, iç piyasadan dışlandığında, alt işçiler ona hizmet etmek yerine, artık kendi devletine hizmet edebilir. Yıkılan hiyerarşik sömürge düzeni, artık dışarıda kalmıştır. Dış ekonomide, kapitalizmin dinamikleri aynı şekilde sürdürülür. Ulusal devlet, diğer devletlerin ekonomi modelinin, zaten kapitalizmde kalmasını ister. Böylece, sosyalist ekonominin durmaksızın süren üretim bandı, kapitalist devletlere ekonomik girişi daha da etkin kılar. Kapitalizmi üzerinde yüzlerce delik olan bir duvara, sosyalist ekonomiyi ise bu delikleri dolduracak binlerce çiviye benzetebilirsiniz. Durmaksızın devam eden stoklu üretim bandı, kapitalizmin boşluklarını doldurur, sermaye daima iç pazara aktarılır, Türk lirası, rezerv para haline gelir. Ulus, asla tanımayacağı patronları değil, kendi devletini güçlendiriyordur. Bir kölelik düzenine değil, kendisine ve geleceğine geri dönecek olan, refah düzenine hizmet ediyordur. Kapitalizm, bir ülkeye yalnızca tek bir yolla girebilirdi. Konforist toplumu yaratarak. Eğer konfor ve refahı, kapitalizmin değil, devletin yaratmasına olanak sağlarsak, kapitalizm dinamikleri doğrudan dışlanmış olacaktır. Konforu ve refahı yaratma görevi artık kapitalizmin değil, devletin görevi olacaktır. Bu misyon, daima ulusal refahı yükseltmek adına, durmaksızın devam eder. Bu misyon durduğunda ulus, devletin yarattığı konfor alanlarından memnuniyetsiz kalır ve kapitalizm yeniden milli ekonomiye etki etmeye başlar. Özel sektör, tam anlamıyla kamulaştırıldığında ve iç piyasa kapitalizmin sömürgesinden temizlendiğinde, devletçilik ilkesi devreye girer. Yalın sosyalizmin aksine, mikro işletmeler, vatandaşların kendi üretim fikirlerini devlet gücü ile fiiliyata geçirme yoludur. Mikro işletmeleri, kısaca anlatmak gerekirse, devletçilik ilkesinde aktarıldığı üzere ulusun, tek başına girmek istemediği veya ekonomik gücünün yetersiz kaldığı üretim fikirlerinde, devletin bu girişimi, vatandaş için yaratma yoludur. Üretim fikirleri olan, ancak ekonomik gücü olmayan her vatandaş, devletçilik ilkesi gereğince, ulusal devlet adına mikro işletme sahibi olabilir. Devlet, sahip olduğu üretim araçlarını, ulusa işletme hakkı verir. İşletmenin sahibi devlet olduğundan, işletmenin tüm hakları da dış piyasada devlet tarafından korunur. Vatandaşın kendi üretim fikirlerini fiiliyata geçirdiği mikro işletmeler, artık günümüzde olduğu gibi, bilinmezlik üzerine kurulmuyordur. Yaratılan mikro işletmeler, kamulaştırılmış bir iç ekonomide, rekabet arar. Peki ulusal devletin sosyalist ekonomi modelinde, tüm üretim bandını devlet işletmeleri oluşturuyorsa, rekabet ve kalite kıstası kim ile yapılacaktır?
İşte en büyük kazanç burada devreye giriyor. Günümüzde, iç piyasada birbiriyle yarışan özel sektörün, kalite anlayışı da iç piyasadaki mallarla sınırlıdır. Fakat ulusal devlette, devletleştirilmiş üretim bandı, artık tüm dış pazar ile rekabet halindedir. Rekabet, artık devlet işletmeleri ve özel sektör arasında, yani kendi iç piyasasında değil, dış piyasaya ve kapitalizme karşı verilir. Üretim sektörü artık kendi kendisiyle değil, dışarıdaki üretim bandı ile yarışmaktadır. Bu da demek oluyor ki, önümüzde artık rekabet edilecek bir göl değil, koca bir okyanus var. Artık yalnızca çimento değil, kendi işlemcimizi üretmeliyiz. Artık yalnızca püskevit değil, kendi cep telefonlarımızı üretmeliyiz. Artık yalnızca saman değil, kendi bilgisayarlarımızı da üretmeliyiz. Onların montaj ve etiket yapıştırma işçiliğini değil, direkt olarak üretimini yapmalıyız. Artık, kendi standartlarımızı yaratmalı ve bu standartları dünya ile yarıştırmalıyız. Mikro ve devlet işletmelerinin oluşturduğu üretim bandı, kapitalist arenada makro işletmeyi oluşturur. Yani, içeride bütünleşmiş üretim gücü, dışarıda bütünleşik olmayan üretime karşı, tek güç olarak etki eder. Yabancı yatırımcılar, devlet işletmelerine ortaklık gösteremezken, mikro işletmeler yurt dışında yatırım alır ve yayılım gösterir. Bunu, mikro işletmelerin kapitalizmden faydalanması ve tüm dış sermayeyi içeriye aktarması olarak tanımlayabiliriz. Böylece, her devlet için pazar araştırması yapılarak, her biri için ayrı ayrı planlanan ekonomi stratejileri uygulanır. Örneğin, A devleti için gıda pazarı kar sağlıyordur. Bu durumda, mikro değil, makro işletmeler, o pazara saldırır. Fakat, B devleti piyasasında gıda pazarı karsızdır. Kar getirmeyecek bir pazara, makro ekonomi gücü harcanmaz. Kaynaklar, kar sağlamayacak bir pazara, boşu boşuna sunulmaz. Böyle bir senaryoda, diğerinin aksine makro değil, mikro işletmeler, karsız ülkelere giriş sağlar. Mikro işletmelerin, kar getirmeyecek bir pazarda varlık göstermesi, ülkelerin iç ekonomi piyasasını gözlemlemek, ilerideki stratejileri geliştirmek ve iç rekabetteki pazar payını bölmek amacıyla varlık gösterir. Ekonomik krizler, çok önceden bilinebilir. Sosyalist ekonomide merkezi kaynak planlama ve stoklu üretim, daima krizlere hazırdır. Dış pazardaki mikro girişler, aynı zamanda birer kriz rasathanesi görevi görür. Gözlemlenen global kriz dalgaları önceden fark edilir, makro gücü çok önceden uyarır ve devlet, iç ekonomiyi korumaya alır. Makro işletme, krizi faydaya çevirir, anlık reaksiyon alır ve yön değiştirir. Kriz anında makro güç, tek merkezli ve bütünleşik olduğundan, anında yön değiştirebilir. Kapitalizmde, dağınık ekonomi anlık olarak toparlanamazken, bütünleşik ve tek merkezli güç piyasaya yön verebilir. Kriz anlarında, öncesinde veya sonrasında ülkelere, ekonomik stratejiler uygulanabilir. Örneğin kriz yaşayan ülkelere, üretim fazlası mallar gönderilebilir. Veya, ileriye dönük ödemeli para yardımı yapılabilir. Resmi ekonomi modeli kapitalizm olan Amerika Birleşik Devletleri, bunu çok yapar.
Parasını ülkeye sokar. Kriz sonlandığında, ülke borçludur. Haliyle, krize uğrayan ülkelerin para birimi değerini yitirmiştir. Borcun ödenmesi için, kriz anında harcanan doların değerine ulaşana kadar, yeniden dolar alınmalıdır. Borçlu ülkenin, dolar borcunu geri ödemek için, değersiz parası ile dolar alması gerekti. A B D, değerli dolarlarını yeniden ülkeye gönderdi. Fed, ilk yardımda ve sonraki ödemede gönderilen dolarların yerine, yeniden dolar bastı. Parası, rezerve edildi. Diğer dünya devletleri ise, para basabilmek için, kasasında aynı değerde altın barındırıyor olması gerekli. Aksi halde, enflasyon ortaya çıkar. Yani, üretime oranla fazla para piyasada dolaşıyordur. Fazla para demek, paranın alım gücünün düşmesi demektir. Değersiz olan şey, fazladır. Buna rağmen, para basabilen tek devlet Amerika'dır. Çünkü, parası daima diğer dünya devletleri tarafından ilgi görüyor ve rezerve ediliyordur. Bununla ilgilenmeyen ve üretimde bağımsız olan ekonomik sistemi dinlediniz. Sosyalist ekonominin iç dinamiklerini ve kamulaştırmanın doğal aşamalarını özet olarak öğrendiniz. Gelecek ders içeriğinde görüşmek üzere.